Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft gerçek hayatın yeni bir bölümüyle daha sizlerleyiz. Çın çın çın.
Evet arkadaşlar.
Neyse. Bugün Ali ile birlikte şey yapacağız. Önce videoyu başlatmadan önce Ali'nin evinin önünde Creeper patladı. <laughs> Videosuna bakılırsa
Ama düzeltti.
yeniden düzelttik. Bir tane, iki tane çimli blok, iki tane gül. Çimli blokları Game Mode'dan aldım ben. Ekini harcamak istemedim. Yani Ali'nin şey değil mi? Köylü! Bir kere benim izinsiz öbür dünyamda evime girmişsin.
Evet.
Sana demedim. Bizi kandırıyor gidip, değil mi sana? Al ödül olarak bir tane karpuz.
Benim karpuzum. Benim karpuzum değil. O bende de var değil mi?
Olsun. Onlar değerli karpuz ya, bir tane daha olsun dedim.
Tamam.
Çaktırmayın sakın.
Şimdi madene girelim hadi.
Bugün birlikte portala gireceğiz.
Portala da gireriz, tamam mı? Portala da gireriz, tamam mı?
Nedir? Zaten bugün gideceğiz. Unuttun mu?
Tamam tamam.
Bugün Nether portalına iniyoruz.
Ben gidebilirim.
Bu seri iyi bir like gelirse bu serinin devamı sürekli olarak gelecektir. Bu videoya bari bir like bile gelebilir. Bir like artarsa da mutlu oluruz. Artmazsa olmaz da bir like gelirse seriyi de bir iki alacağız.
Like de gelebilir, like gelemez de gelebilir.
Bir like atılırsa bir günde bir kere arttıracağız. İki like gelirse bir günde 3 kere.
Anne!
3 video atacağız.
Kurtarın beni.
O ne mi düşüyorsun yani?
Kalmıştı.
Yapamayacağız. Hey! Ne oluyor? Oyunum kastı. Sakın ölme Ali. Oyunum kasıyor bak. Orada Hoglin kalmış. Minik zombi Hoglin.
Öldürdüm öldürdüm, gel.
Ah, niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Hadi gel. Onu bugün işi lava hareket etti gibi gördüm. Aha da lanet. Sana
Lanet mi
yine lanet geldi ya. Seni de seni ay! Lanet. Ay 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 ay. Ay! Ben lavda öldüm.
Bak bak.
Kazlar, gelin köpekler. Nasıl var bile. İşte bu da. Yok. Ya köpek görmek. Ay! Yani yor. Yani yor. Bunlara vurmaya gerek yok.
Saldırmıyor.
İstiyorsan ama vur.
İstiyorum istiyorum.
Hadi birlikte onları öldürelim. Ana vur. Ana ışınlan. Hay be. Hay be. Gel ben sana set yapayım gel.
Tamam hadi.
Arkadaşlar Ali'yi de zırh yaptım. Bugün Nether'a girmeyelim o zaman. Like gelirse girelim değil mi? Ben şu çanı bir alayım. Bugün gidelim ne yapalım? Nether'a. <laughs> Neyse. Yem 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 yem. Dünyada gelebilir. Her dünyada bir tane dragon ejderhası var. Her dünyada bir tane. Oyunda bir tane yok yani.
O bir tane mi var?
Her dünyada.
O zaman her dünyada ejderhası bulalım o zaman.
Ama bulması çok zor.
Tamam, bularız tamam. Ama evimizi mahvetmemişsiniz.
Işınlan, ışınlan. Işınlanmadın diye bak ne oldu. Işınlanmadın diye. Şimdi Ali'ye de ne ceza verelim arkadaşlar? Bir tane vuralım.
Eşyalarını, ben eşyalarını alırım. Ben eşyalarını alırım. Arkadaşlarını alırım.
Alır gel. Gel buraya.
Ben de eşyalarını alırım.
<laughs>
Ben de eşyalarını alırım. Sen bana alırsan.
Almadım hiçbir eşyanı. <gasps> Altın elmanı bana geri ver.
Vermem. Çünkü sen bana ceza veriyorsun.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar Ali çok
Eşyalarının birisini, senin eşyalarının birini aldım.
altın elma mı?
Bunu yedim bile.
<gasps> Hangi eşyamı aldın? Bir hatta bakayım hangi eşyamı aldın diye.
Şaka ettim zaten, eşyaları almadım. Ama eşyalarını alacağım. Çünkü siz bana ceza veriyorsunuz.
Tamam vermeyeceğiz hadi. Arkadaşlar ne yapıyorsun?
Bakıyorum zaten.
Ha tamam. Bakmasaydım. Üzüldüm.
Çorbamdan birisini alabilir miyim?
Tamam.
Bir tanesini aldım. Birisini almam zaten.
Hayır sana birkaç tane şey de edeceğim. Al. İyi.
Onlar mı bu?
Evet koş. Altın var bak.
Güzel güzel.
Güzel hepsi değil mi?
Kötü canavarlar geliyor, çok kötü. Ya evime niye giriyorsun? Hayır, evimden çık çabuk. Evimden çık çabuk gelir. Yalnız unuttum, kömürümü almamışım tavuklu.
Arkadaş bugün hiçbir şey yapamadık ya.
Hı?
Ben ikinci videoya like. Bu videoya like gelirse öbür video için plan yapacağız. Ve bugün bir video daha çekeceğiz.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar
Neyse videoyu bitiriyoruz.
şu videomuz bitmiyor arkadaşlar.